Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için özel tasarlanmış ve sınırlı sayıda basılmıştı madeni beş liralar ama artık hayatımızın bir parçası oluyor efendim. Resmi gazetede yayımlanan karara göre madeni beş lira tedavüle çıkıyor.
Efendim, nasıl buldunuz yeni beş liraları?
Süper abi. Harika.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için sınırlı sayıda kullanıma sunulmuştu. Yeni kararla artık kullanıma girdi.
Buyurun.
Çok güzel olmuş. Vatana, millete hayırlı olsun.
Atamızın resmi var.
Evet.
Mükemmel olmuş.
Resmi gazetede yayımlanan karara göre madeni beş liraların tedavüle çıkarılması kararlaştırıldı.
Yeni beş liralarla esnaf da tanışmış durumda. Şimdi ve bayağı da var. Hiç beklemiyordum bu kadar beş lira çıkacağını. Demek ki dolaşım e, bayağı var.
Evet, e, ilk çıktığından beri bayağıdır var bu beş lira.
Madeni beş liranın ön yüzünde Atatürk rölyefi bulunuyor. Altında ise Cumhuriyet'in yüzüncü yılı simgesi var. Arka yüzde ise en dış halkada sekiz köşeli Selçuklu motifi, içinde ise beş rakamı ve hemen yanında da ay ve yıldız yer alıyor.
Süper, bence çok kaliteli bir şekilde çıkmış. Kullanılması da kolay oldu. beş lira demir olarak daha iyi.
Madeni beş lirayı diğer madeni paralardan ayıran özellik de çapı ve ağırlığı. Madeni bir liradan büyük, ağırlığı ise yaklaşık iki gram fazla.
Konluk da olabilir belki.
on lira için de gerekli.